Arkadaşlar herkese merhabalar. Kozal. Şimdi Kozal'da bir %2000 bedelsiz tarihi bedelsiz vardı. Bunun tarihi değişti. O oldu, bu oldu. Eninde sonunda bu bedelsiz beklentisi şirketin gerçekleşti arkadaşlar. Kozal bana çok fazla soruluyor bu ara. Şöyle ben kısa da olsa bir bakmak istedim. Şimdi Kozal'la ilgili arkadaşlar bakın bir sürü insanın bilmediği şey var. Şimdi burası Oyak Yatırım veya başka sitelerden görebilirsiniz. Şimdi pay vadeli sözleşmelerin bazı paylar arkadaşlar VİOP'ta işlem görüyor. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Vadeli işlem opsiyon borsasında işlem görüyor. Ve arkadaşlar buradaki payları bilmeniz lazım. Yani bunun hem normal grafiğine hem de VİOP grafiğine bakmanız gerekiyor. Çok fazla insan bilmiyor. Özellikle yeni gelen yatırımcılardan. Bu yatırım şirketlerinin yatırım danışmanlığı veren aracı kurumların sitesinde hangi şirketlerin payları hem borsada hem de vadeli işlem piyasasında işlem görüyor. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar veya başka sitelerden bakabilirsiniz. Şimdi Fire üzerinden Kozal'ın piyasa değeri defter değeriyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri 6.93. Metal cevher madenciliğinde 5.05, madencilik ve taş ocağında piyasa değeri defter değeri ortalaması 3.54. Piyasa değeri defter değeri yani madencilik ve taş ocakçılığının neredeyse iki katı, metal ve metal cevheri madenciliğinde işlem gören hisse senetlerinin %20 kadar fazlası. Fiyat kazanç oranına geldiğimiz zaman 17.90 gözüküyor. Metal cevheri madenciliğinde 15.09, madencilik ve taş ocakçılığında da 10.51. Son bir yıl içerisinde hisse senedine 1000 lira yatırsaydık eğer 1000 liramız 4272 lira olacaktı. BIST 100'e yatırdığımız 1000 lira 2676 lira, Amerikan dolarına yatırdığımız 1000 lira 1329 lira, mevduata yatırdığımız 1000 lira 1150 lira ve Bitcoin'e yatırdığımız 1000 lira 610 lira olarak fiyatlanacaktı. Fire 5 üzerinden 3.81 genel skor vermiş. En yüksek skoru kaldıraç 5 üzerinden 4.45 ve arkadaşlar karlılık 5 üzerinden 4.35, büyüme 5 üzerinden 4, verimliliğini beğenmemiş 5 üzerinden 1.5 ve likitte 5 üzerinden 4.75. Şimdi bazı arkadaşlar ısrarla temel analiz, temel analiz, temel analiz diyorum ya. Şimdi burada tabii ki farklı işler de oldu arkadaşlar ama siz şuradaki verileri gördüğünüz zaman bu şirketin ucuz mu, pahalı mı veya düşüyorsa nerelerde ucuz olduğunuz bakın bu tarz şeylerden kestirebiliyorsunuz. 500-600 tane şu anda hisse senedi var. Bunlara tek tek bakmamız çok zor. O yüzden muhakkak ama muhakkak size asistanlık yapacak bir temel analiz programı kullanın. Hisseleri fiyatlanmadan bulmanızı sağlıyor. Halka açıklık oranı arkadaşlar %29.99. Şimdi grafiğimize geçtiğimiz zaman. Şimdi ben grafiği oynatarak şey yapacağım. Hem birilerinin aklında bir şeyler kalsın hem de faydalı olsun diye. Şimdi bakın şurada bir düşüş trendimiz var. Hisse senedi 11 Şubat 2021'de şuraya kadar bir uptrend yaşanmış. Daha sonra şurası kırılmış ve arkadaşlar ne olmuş? Bir düşüş trendine girmiş. Şurada bir market kırılımımız geliyor. Burada potansiyel alıcılar geliyor tekrar. Bakın çok ilginç bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki market kırılımını gören alıcılar bu bölgede geliyor. Ve arkadaşlar hisse senedi burada tutunamıyor. Şu bölgenin likiditesini alıyor. Bakın şurası. Şimdi buradaki grafiklerdeki fiyat hareketlerine muhakkak geçmişe dönüp bakın burada ne olmuş. Şurası bakın bir likidite alım alanı. Şimdi şuranın kırıldığını gören bir sürü insan ne yaptı arkadaşlar? Şimdi şurada bir market kırılımı gördü. Şu bölgede alım yaptı. Burası aşağıya doğru kayınca burada hem VİOP tarafında hem spot tarafında şurası bir likidite alım bölgesi olarak kaldı. Daha sonra ne oluyor? Hisse senedi buradan yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Bir trend yaratmaya çalışıyor arkadaşlar. Şurayı biraz hızlandıracağım. Ve arkadaşlar bakın şurada yine tekrar ne geliyor? Market kırılımımız geliyor. Bakın burada marketimiz yukarı doğru kırılıyor. Market kırıldığı zaman ben ne yapıyordum? Bir tane bullish order block çiziyordum. Bir tane de eğer buradaki likidite alındıysa breaker block, likidite alınmadıysa mitigasyon bloğu çiziyordum. Ben şimdi ne yaptım? Şurada bir kırılım oldu. Alış için setup'ımı kurdum. Fiyat hareketlerini gözlemliyorum. Ve arkadaşlar bakın. Fiyat şuraya kadar çıktı. Tekrar bakın alıcının geldiği bölge. Bakın burası çok önemli. Tekrar alıcının geldiği bölge. Arkadaşlar bir çizdiğiniz breaker block veya bullish order block veya bearish order block'un gücünü oraya değdikten sonraki bakın mumların boyutundan oranın gücünü anlayabilirsiniz. Bakın burada buraya değmiş, buraya bir fitil atmış, hızlı bir şekilde ne olmuş? Yukarıya doğru tepki vermiş. Yani burası nedir? Kuvvetli bir blok.
Fiyat tekrar buraya değdi. Bakın arkadaşlar, fiyat tekrar buraya değdi. Ne oldu bakalım? Potansiyel alıcılar geldi. Şurası neydi arkadaşlar? Bize direnç olarak gösterilen bir bölge. Burada bir sürü insan yine sattı. Burası da yine bir likit alım bölgesi olarak kaldı. Şimdi buradan sonra arkadaşlar uzun uzun anlatıyorum ama birilerinin aklında bir şeyler kalıyor. Umuyorum faydalı oluyordur. Şunu tekrar hızlandıracağım. Buradan kuvvetli bir trend başlatıyor yukarıya doğru. Bakın trendinde hala bir bozulma yok. Ve ne oldu arkadaşlar? Şurada yine bir market kırılımı geldi. Bakın şimdi buranın market kırılımı olarak gören insanlar ya şu bölgede şuradaki bir alan var. Bakın şuradaki alan bir imbalance alanı, aynı zamanda burada bir gap var. Gap'in üstündeki şu alan bir imbalance alanı ile bir tane order block kesişiyorsa o bölge kuvvetli bir satıcı bölgesidir arkadaşlar. Şurası bakın 818 bu grafikte Dragon Fruit olarak geçer. Buna Dragon meyvesi diyorlar. Niye öyle deniyor tam bilmiyorum. Fakat şuradaki formasyonu gören bir sürü insan şimdi ne olacak biliyor musunuz? Bakın burada Viop tarafından short açacak veya elindeki hisse senedini verecek. Çok ilginç bir şey oldu arkadaşlar bakın. Bakın buraya aldı ve tekrar ne oldu? Yukarıya doğru gitti. Şu bölgede hala satıcılar geliyor. Bu bölgeye inanmıyorlar. Aslında trend ne oldu? Bakın şurada tekrar yukarıya doğru döndü. Burada bir tekrar breaker block ve şurada bir bullish order block oluştu. Alıcılar satıcılara baskın geldi arkadaşlar. Şurada bir sürü insanın bakın parası battı. Şu bölgede inanın bana bir sürü insan teminat tamamlamaya girdi. Kazancını kaybetti. Bütün parasını kaybetti. Aracı kurumlara borçlandı. O yüzden arkadaşlar bakın, yani kesin bir şey yok. Açtığınız her pozisyonun Viop'tan uzak durun, Viop'tan uzak durun. Şimdi spotta bir işlem yaparsın. Şu bölgede malını satarsın. En fazla malımı kaptırdım dersin. Çok önemli değil. Tamam gider üzülürsün, ayrı bir konu ama Şu bölgede işte Viop'tan short açıp buranın üzerinde stop'unu da koymazsan zaten bakın şurada sinyali vermiş. Buradaki imbalance'ı almış. Bunun üzerinde kapanış yapmış. Dragon Fruit üzerinde kapanış yapmış. Burada alıcılar para tekniği bozdu. Para tekniği bozdu dedikleri bu arkadaşlar. Para tekniği bozdu. Ve inanın bana şu bölgede bir sürü insan battı arkadaşlar. Bakın şu bölgede bir sürü insan battı. Maalesef battı. Grafiğimi izlemeye devam ediyorum. Arkadaşlar ne oldu burada? Günlüklerde bakın şurada günlüklerde ne oldu? Tekrar bir market kırılımı geldi. Şimdi buradaki market kırılımını gören, piyasaya short yönlü bakan, şuradaki yükselişi aşırı bulan, bakın şuradaki yükselişi aşırı bulan ve piyasaya düşüş yönlü bakan, sadece yukarıdan para kazanılmıyor, short yönlü bakan traderlar ne yapıyor? Buraya bearish order block çiziyor. Bakın şu bölgeye bir bearish order block çiziyor. Diyor ki fiyat buraya gelirse ben bunu Viop'tan shortlayacağım. Şimdi bakalım fiyat oraya geldiği zaman ne oldu? Bakın arkadaşlar, fiyat oraya geldi, satıcı geldi. Fiyat tekrar o bölgeye geldi. Az önce bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Bir order bloğun gücünü oraya değdikten sonraki mumların boyutu belirler. Şimdi fiyat buraya geldiği zaman bu bölgede bakın bu sefer kuvvetli satıcıyla karşılaşmış. Fiyat analizime incelemeye devam ediyorum. Arkadaşlar ne oldu? Tepelerim alçalıyor. Diplerim daha aşağıda oluşuyor. Şimdi burada günlüklerde çok kuvvetli bir trend yaşandı yukarıya doğru. Şu anda bunun sindirmesini yapıyor diyeceğim ama günlüklerde trend bozuldu. Bu ne zaman yukarıya doğru kafa kaldırmaya kalksa buradan bir bearish order bloğum oluştu. Hem de aşağıda bir breaker bloğum oluştu. Onu çizip göstermiyorum arkadaşlar. Yani varanttan vesaireden birileri short açmaya çalışabilir veya Viop'tan short açmaya çalışabilir. Şurayı ben teknik analiz eğitim babında yaptım. Yani bu bölgede şu anda günlüklerde trendimiz bozuk. Daha önce trendimiz şurada bir bozuldu. Bakın arkadaşlar, az önce gösterdiğim yerde yine bir şeyimiz bozuldu. Bakın şu bölgede de bozuldu. Tekrar kuvvetli bir şekilde yukarı attı. Şimdi buna buradan herhangi bir analiz yapmak o yüzden çok zor. Burada para tekniği bozuyor. Yarın bunu alırlar, tekrar yukarıya götürürler. Ben ona bir şey diyemem arkadaşlar. Fakat an itibariyle asıl olan trendtir. Günlüklerde tepeler alçalıyor, dipler alçalıyor ve günlüklerde düşen bir trendimiz var. Haftalıklara dönüp baktığımız zaman Bakın haftalıklarda şöyle bir impulsumuz oluştu. Belki bunun correction'ını yapıyor. Daha sonra bakın haftalıklarda şuradan beri trendde bir bozulma yok. Belki daha da yukarılara gidecek. Ben bunu bilemem arkadaşlar. Fakat günlüklerde şu anda trendimiz bir down trendde. Haftalıkta trendinde bir bozulma şu an için bende en azından gözükmüyor. Çünkü bu burada bir impuls yaptı. Yani şuraya bir correction, düzeltme deyip şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani çok sağlıklı değil bence arkadaşlar. Hani bu çok sağlıklı bir şey değil bence. Yani şuradaki dalganın bir düzeltmesi yapılıyor şu anda. Şuradaki büyük impulsun şu anda correction yapılıyor. Ama dediğim gibi asıl olan trend arkadaşlar. Günlüklerde şu an için trendimiz bozuk. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Terimler belki karmaşık gelebilir. Ama en azından market nasıl işliyor? Market yapısında neler var? İşte çok kesin gördüğünüz bazı şeylerde insanlar nasıl para kaybedebiliyor? Nasıl batabiliyor? O yüzden arkadaşlar bakın ne kadar inanıyorsanız inanın. Asla ama asla vadeli piyasalardan bilmiyorsanız uzak durun. Stop koymuyorsanız, yani ne kadar kazanacağınızdan önce ne kadar kaybedeceğinizi orada belirleyip herhangi bir işlem açmıyorsanız, çünkü bu işi profesyonel manada yapıyorsanız ilk önce oradaki stopunuza bakarsınız. Ben bu kadar para kaybedeceğim. Ondan sonra kazanç kısmına bakarsınız. O yüzden arkadaşlar kredili işlemler, bilmiyorsanız vadeli işlemler Viop tarafından ve Varant tarafından elinizden geldiğince uzak durun. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.